Selamun aleyküm sevgili izleyiciler. Bugün Sahur Vakti programımızın son bölümünde sizlerle bir aradayız. Ramazan'ın başından beri sizlere manevi, dine ve sağlık konularında faydalı içerikler sunmaya çalıştık. Bugün Ramazan'ın son sahuru ve yarın başlayacak olan bayramın müjdesiyle dolu bir bölümle karşınızdayız. Bu mübarek ay boyunca oruç tutarak, namaz kılarak, Kur'an okuyarak ve sadaka vererek içimizdeki manevi güzellikleri artırdık. Allah'ın rahmet ve mağfiretine nail olma umuduyla elimizden geleni yapmaya çalıştık. Şimdi bu değerleri hayatımızın geri kalanına da taşıyarak, Ramazan'ın bize kazandırdığı maneviyatı korumalı ve sürekli kılmaya çalışmalıyız. Mübarek Cuma günü başlayacak olan üç günlük bayrama kavuşacağız İnşallah. Bayram, Ramazan'ın ardından gelen müjdeli günlerdir. Oruçla arındığımız bu aydan sonra, bayramı gönül rahatlığıyla ve sevinçle karşılamalıyız. Bayramın anlamı, kardeşlik, paylaşma ve dayanışma ile sevgi ve hoşgörüdür. Yarın başlayacak olan bayram sürecinde, sevdiklerimizle ve komşularımızla bu anlamlı günleri paylaşarak, Ramazan'dan devraldığımız maneviyatı yaşatmalıyız. Bayram öncesi, hem kendimizi hem de evimize bir yenilik ve temizlik katmak önemlidir. Gelin, bu son sahurda, yarın başlayacak olan bayram için hazırlıklarımızı yapalım. Bayram namazına gitmeden önce güzelce abdest alalım ve en güzel elbiselerimizi giyelim. Sevdiklerimize ve yakınlarımıza bayram sevincini paylaşmak için hazırlıklar yaparak bayramı coşkuyla karşılayalım. Bu son sahurda Rabbimize şükrederek Ramazan'ı en güzel şekilde uğurlayalım. Allah'ım bu Ramazan'ın bereketini, mağfiretini ve rahmetini bizden esirgeme. Bayramın müjdesiyle yüzümüzü güldür ve içimizdeki değişimi yaşat. Amin. Bayram süresince sevdiklerimizle ve komşularımızla bir arada olalım. Birbirimize hediye alarak, ziyaretlerde bulunarak ve küçük çocukları sevindirerek bayram coşkusunu yaşatalım. Bayramda kırgınlıkları unutarak affetme ve hoşgörüyle dolu olalım. Bu özel günlerde yardıma muhtaç olanlar ve yetimlerin de hatırlanması, onların bayramını da güzelleştirecektir, unutmayalım. Bu bayram, gelecek Ramazan'a kadar geçecek süreçte bizlere manevi değerleri koruma ve yaşatma şansı sunacaktır. Ramazan'ın bereketi ve maneviyatı ile dolu yaşantımızı sürdürmek için bu bayramın ardından da günlük ibadetlerimize devam etmeli, iyilik yapma çabamızı sürdürmeliyiz. İnşallah Rabbimiz gelecek Ramazan'a da sağlıkla ve huzurla kavuşmayı hepimize nasip eder. Değerli izleyiciler, bu güzel Ramazan'ı geride bırakırken Rabbimize şükredelim ve bu değerli günleri yaşama şansı verdiği için hamd edelim. Bayramın müjdesiyle içimizdeki değişimi kutlamanın ve paylaşmanın zamanı geldi. Hep birlikte bayram coşkusunu yaşayalım ve bu süreçte de maneviyatımızı yükseltmeye devam edelim. Şimdiden sizlere mutlu ve huzurlu bir bayram dileriz. Bu vesileyle bu yılki Ramazan ayı sahur vakti programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izleyen, Abone olup videolarımızı beğenen ve sevdikleriyle paylaşan, yorumlarını esirgemeyen tüm izleyicilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Vakitlerinizi aldık, haklarınızı helal edin. Bayramdan sonra birbirinden değerli programlarla ve sürpriz içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun.